Merhaba arkadaşlar, kardeşler, öğretmen arkadaşlarım, doçent doktorlarım, küçük kardeşlerim, hepinize merhaba. Bugün Harvard 2020 Polis Meslek Yüksekokulu alım sınavı yaş problemi ama bazı profesörlerin ve diğer meslekteki matematik hocalarımızın tabiriyle bu daha çok sayısal mantık sorusu tarzı bir soruyla karşılaştık bu sene Harvard alımlarında. Bundan dolayı hangi kategoriye girdiğini çözünce daha iyi anlayacaksınız. Ben size bu konuda öncü olacağım. Aklınızda bir fikir oluşturduktan sonra yaş problemleri ve sayısal mantık sorularında hiçbir zaman artık takılmayacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi güzel bir renk alalım. Şuradan yeşil renkle mi yazalım? Yeşil renk, mavi renkle çözelim arkadaşlar. Şimdi Azad'ın yaşı annesinin yaşından 3 fazladır. Annesi Rozerin Hanım'ın yaşı ise eşi Rızkullah Bey'in yaşının 7 katının onda biridir. Tüm yaşların toplamı 92 ise, burada bakın şurada bir eksiklik var. Ailenin demesi lazımdı. Ya olur böyle, çok iyi üniversite olsa bile böyle şeyler yaşanabilir. Onları takmayalım şimdi. Biz kendi işimize dönelim. 7 katının onda biridir. Tüm yaşların toplamı 92 ise Rızkullah Bey kaç yaşındadır? Şimdi bir probleme başlamadan önce her zaman bir temelde bir bilinmeyen oluşturacağız. Bu bilinmeyen de genelde evin direği olmalı. Evin direği de biliyorsunuz ki çocuklardır. Bazıları yine babalar diyor ama bence çocuklardır. Azat. Şimdi Azat'ı buraya yazalım. Azat kardeşimiz yaşı X olsun. X yaşında. Azat'ın yaşı annesinin yaşından 3 fazla. Anası Rozerin nedir o zaman? X eksi 3 değil midir? Yaşı. Eşi Rızkullah Bey'in yaşının 7 katının onda biri. Şimdi ne yapıyoruz? Ters düşüneceğiz. 7 katının onda biri. Şimdi babaya geliyoruz. Baba ne olacak ki? Yani baba Rızkullah Bey ne olacak ki? Bu onun 7 katının onda biri olacak. Şimdi x eksi 3 dedik mi?
7 katının 10'da 1'i olursa 10 katının 7'de 1'i olmalı ki şöyle düşünün. Bunu 7 katının 10'da 1'i diye yapsaydınız zınk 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 olurdu. X eksi 3 olurdu. Yani denklemimizi ters düşüneceğiz. Şimdi anne rozerini merkez alıp yapmadığımız için burada ters düşünmemiz gerekti. Neyse, şu an tekrar mavi rengi alalım. Ben maviyi çok seviyorum. Şöyle. Şimdi x var elimizde bir azat. Elimizde bir x eksi 3 var rozerin. Ve elimizde x eksi 3 parantezi kapattın. 10 bölü 7 de baba rızkullah var. Buraya da Eruzkullah yazalım. Şimdi bunun toplamı neymiş? 92'ymiş. Peki ne kaldı bize? Bu problemi çözmek kaldı. Arkadaşlar şimdi 7x dedik mi? Dedik. Çünkü bunları tek ortak şeyini alıyoruz işte. Ortak katını alıyoruz. Şurayı yok etmek istiyoruz. Dilim sürçtü, özür dilerim arkadaşlar. 7x eksi 21 değil mi? Evet. 10x eksi 30 eşittir 92 çarpı 7. Arkadaşlar şimdi pratik olayım derken tökezlememek için hemen ne yapıyoruz? Şuraya 92 çarpı 7 yapıyoruz. Bir saniye. 2 kere 7 14. Elde var 1'i yazıyoruz. 9 kere 7 63. Elde var 1. 644 oldu mu? Tekrar mavi alalım. Yeşille yazmayalım. 644. Şimdi burada 7 var. 7 var. 10 var. Ne oldu kardeşim? 7 7 14 24 x. Sonra eksi 21 var. Eksi 30 var. Buradan eksi 51 geliyor. 644. Şimdi bunu karşıya attık. Topladık 5. Burayı da attık 9. 695. 24x. X buradan. Evet, tekrar bölme işlemi yapacağız. Bölü 24. Zınk zınk. 48. Şuradan 1. 21. 21 24'te yoktur. Şunu şuraya bir indirdik mi? 8 koysak 8 kere 4 32, elde var 3. 19. Buradan birazcık daha sayfamızı indirelim. Zınk. 3.
23. Bunu da bir sayalım mı? Saymayalım. Ama 28'den 29 bir sayalım arkadaşlar. Şunu çok özür dilerim. Şuradan 29 saydık. Şimdi bu 23'ü buraya 29 yazsaydık bir kalanımız olmayacaktı. 696 tam bölünüyormuş. Biz bunu 29 kabul edelim. Azad'ın yaşı yaklaşık 29 ama şimdi 28'in küsurları falan. Azad'ın annesinin yaşı, şimdi diyeceksiniz ki nasıl annesinin yaşından 3 fazladır? Annesi nasıl Azad'ın annesi, şuraya yazalım. Azad'ın annesi nasıl 26 hocam? Arkadaşlar bakın. Biz önceden de dedik. Bunu ben tekrar söylüyorum. Soyut matematikle ilgileniyoruz biz. Şimdi siz şimdi diyorsunuz bu yeni nesil olarak hocam imkansız, bir anne çocuğunu 3 sene öncesinden nasıl doğuracak? Daha kadın doğmamış. Kendi doğmadığı 3 sene öncesinden nasıl doğuracak diyorsunuz. Siz şu anki zamanı düşünüyorsunuz. Eskiden böyle şeyler mümkündü. Ama tekrar söylüyorum. Bu soyut matematik arkadaşlar. Bu soruyu da çözdük. Azat 26, bir saniye. Rızkullah Bey'in yaşını soruyordu. Şimdi Azat 29'du. Rızkullah'a geliyoruz. Şuraya zınk yapalım. <clears throat> Kadın 26 olmuştu değil mi? 7 katının onda biri. Şuradan 2.6. 6 kere 7 42. Elde var 4 değil mi arkadaşlar? Bir saniye, kaçırdım burayı. Arkadaşlar 26 sonra 7 bölü 10. Ya şuraya yazmışız ya arkadaşım. 26 7 bölü 10 değil mi? 2.6 çarpı 7 değil mi? 6 kere 42. Bir saniye. Buradan 4 geldi mi? 18. Baba da 18 yaşında. Videoyu beğendiyseniz <laughs> beğene basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Çünkü etkileşim benim için çok önemli. Matematikle kalın, sağlıcakla kalın, maskenizi takın. Ama ben pek inanmıyorum koronavirüse. Ama siz yine de önleminizi alın. İyi günler dilerim.